Yok. Burak'a bir yazayım ben. İyi misin? Hı. Kusura bakma, bugün çok yorgundum. Bu yüzden çıkışta seni bekleyemedim. Yarın görüşürüz.
Alo Yasemin.
Mine'nin durumunu sormak için aramıştım. Nasıl?
Mine iyi ama sen yanında olursan daha da iyi olacak. Niye kapattı?
Kim şimdi? Kim ki bu? Ya benim izimi bulduysa? Ne yapacağım ben şimdi? Kim o? Kim o? Cevap versene.
Benim.
Burak?
Dayanamadım Yasemin. Dayanamadım Yasemin. Ve şu an gözlerinin içinde kaybolduğum yerdeyim.
Burak neden kaçıyorsun benden? Anlamaya çalışıyorum ama anlamıyorum.
Asla. Asla senden kaçmadım. Sadece bu aralar biraz düşünmem gerekiyordu. Ya kafama takılan o kadar çok şey var ki. Sen de cevabını bulamadığım. O yüzden işte biraz...
Burak, bazen kendi kendimize kalmak isteriz. O zamanlarda daha çok oluyor. Normal.
Ama buradayım. Geldim. Gözlerinin içinde kaybolduğum yerdeyim.
Doğru yerdesin.
Bence de.
<clears throat>
Yasemin.
Burak, ben ne oluyor anlamıyorum.
Şimdi anlatamayacağım. Ama zamanı gelince sana her şeyi anlatacağım dediğin şeyler vardı yani.
Burak lütfen. Yani
Bana neyi söyleyemiyorsun Yasemin?
Burak, bu konuda beni sıkıştırma. Rica ediyorum senden lütfen.
Emin ol, emin ol niyetim kesinlikle seni sıkıştırmak değil. Hatta o kadar özgür olmamızı istiyorum ki bana kendi isteğinle koşulsuzca anlatacağın günü bekliyor olacağım. Umarım kısa sürer.
Ya ne demek istiyorsun Burak? Anlamıyorum, gerçekten anlamıyorum.
Bana demiştin ya, İnsan sevdiğine güvenmelidir diye. Ben sana güveniyorum Yasemin. O yüzden bekleyeceğim.
İyi.
<clears throat> Tamam. Tamam. Bu da bizim yeni oyunumuz olsun. Ama lütfen artık bu süreç kısa olsun Yasemin. Lütfen. Bana artık her şeyi açıkça anlat.
Anlatacağım. Söz veriyorum.
<clears throat> Tamam. Ben gideyim o zaman artık. Sadece sana bunları söylemeden uyumak istemedim. Ve sana sarılmadan.